Diyelim ilk 10 günü güzel bir şekilde geçirdiniz. Temel malzemeleri topladınız. İyi kötü temel ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir base oluşturdunuz. Peki bu süreçten sonra ne yapacağız? Bu videoda bunun cevabını almış olacaksınız. Ha diyecekseniz biz ilk 10 günkü süreçte bu base kurma işlemini falan nasıl yapacağız diye soruyorsanız hemen sağ üstte kartlarda bir videom çıktı. O videoya gidip izleyebilirsin. Orada ilk 10 günkü süreçte neler yapman gerektiğini anlatıyorum. Şimdi bu videoda da arkadaşlar 10. günden sonraki süreci, yani illa 10. gün olması şart değil. Base'inizi kurduktan sonraki süreci anlatacağım. Şimdi yapmamız gerekenler aslında base'imize temel kaynakları getirmek. Yani bütün temel kaynaklara yakından ulaşmak. Peki temel kaynaklar derken neyden bahsediyorum? Tabii ki de sap, saman ve yemiş. Öncelikle küreği alıyoruz arkadaşlar ve haritada keşfe çıkıyoruz. Yani nerelerde yemiş var bakıyoruz. Bakın burada yemişler var. Buralarda var. Bakın buralarda var. Bunları önce alıyoruz. Çevremizde gördüğümüz yemişleri, sapları ve dalları alıyoruz ve aynı zamanda da domuz evlerini kırıyoruz. Bunlarla ne yapacağız? Domuz farmı yapacağız. Bunların iki tanesi arkadaşlar bir tane domuz evi yapmamızı sağlıyor. Bunlarla da domuz farmı yapacağız. Onu da göstereceğim. Şu anda yapacağımız şeyleri büyük oranla anladınız diye düşünüyorum. Bakalım şurada yemişler var. Kaç tane yemiş olsa? 9 tane yemiş. İşimizi görecektir. Tamam, burada sökülmüş 3 tane de dal varmış. Bu şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dalları, yemişleri ve tabi samanları da almamız gerekecek. Şuradaki domuz evlerini de kıralım. Kırarken rahat olabilirsiniz. Domuzlar size zarar vermez. Şunları yiyecekler yalnız. Yediler. Peki kaç tane domuz evi kırmamız gerekiyor diye sorarsanız arkadaşlar 2 tane domuz evi kırdığınız zaman bir tane yapabiliyorsunuz malzeme olarak. Ona göre hesaplayın. 10 tane kırarsan 5 tane yapabilirsin. İşte 12 tane kırarsan 6 tane yapabilirsin. Ne kadar çok domuz evi o kadar çok et ve pigskin demek. Evet arkadaşlar, malzemeleri tamamladım. 10 tane yemiş çalısı, 20 tane sap, 20 tane saman ve arkadaşlar burada board, cutstone ve pigskin, bunlar da domuz evi yapmamızı sağlayacak. Yaklaşık 12 tane ev falan kırdım. 6 tane yapacağız.
Tabi arkadaşlar bize bunların dışında bu yemişler ve samanlar için gübre lazım. Onu es geçtik. Gübreyi nereden bulabilirsiniz? Ve bu tarz samanlık alanlarda bolca vardır arkadaşlar. Buralardan gezerek. Şimdi bu bufaloların olduğu yerleri bulmamız gerekiyor tabii ki. Bu tarz şeyleri gezerek arkadaşlar kolaylıkla gübre toplayabilirsiniz. Arkadaşlar dallar için gübreye gerek yok. Sadece saman ve yemişler için gübreye gerek var. Yani toplamda 30 adet gübre lazım bizlere. Evet, şu anda ben gerekli malzemeleri aldım. Hepsini toplamakla uğraşmayacağım tabii ki de. Direkt buradan aldım çoğunu. Hızlıca göstermek için. Şimdi öncelikle şunları bir... Lan bu ev niye böyle yamuk duruyor ya? Ha şöyle. Şunları arkadaşlar bir eve bir koyalım. Bunlarla domuz farmı yapacağız ama onlardan önce tabii ki de bunları bitirmemiz gerekiyor. Şimdi sırası size kalmış. İster ilk işte dalları yerleştirin arkadaşlar. Evinizin artık yakın bir kısımlarına. Simetrik bir şekilde yerleştirebilirsiniz tabii ki de. Ben çok düzgün beceremiyorum o işleri maalesef. Baksanıza şuna bak. Yamukluğa bak. Ha, özensem belki olur da. Hani şu hizada mesela. Kusura bakmayın arkadaşlar, şu an simetri hastaları biraz bana küfür ediyor olabilir ama yani <laughs> elimden gelen bu. Aslında yapabiliyorum da şu an kafam dolu olduğu için sanırım anlatacağım bazı şeylerden dolayı herhalde tam odaklanamadığım için böyle yamuk bir şey oldu. Bir tane arttı mesela. İşte bunları koyun. İşte samanları da bu şekilde artık düzgün bir şekilde koyun arkadaşlar. Nasıl isterseniz, ben çok beceremediğim için böyle yamuk dumuk yapıyorum. İşte yemişleri koyun. Tamam mı? Ben göstermelik yapıyorum şu an arkadaşlar. Tabii yemişler 8 tane buraya, bu alana düzgün sığabiliyor. Kafanıza göre istediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz. Sonra diyelim hepsini yerleştirdiniz istediğiniz şekilde. Bakın dallara gerek yok. Buradan samanları ulan yere attık. İşte samanları bu şekilde gübreliyorsunuz. Ardından yemişleri. Evet. Yani aşağı yukarı ilk 10. günden sonra yapmanızı önerdiğim şey bu. Bunun bize faydası ne olacak? Artık bütün temel, yani çoğu temel önemli malzemeler diyelim. Temel ve en önemli malzemeler şu anda evimizin hemen yanında olacak. İşte bunlar mesela 4 günde çıkacakmış. Bu 3,5 günde. Bunu Show Me Info modu sayesinde görebiliyorum. İşte buradan yemişler toplayacağım. İşte samanları, dalları falan alacağım.
Kolayca köfte yapabileceğim temel malzemeleri buradan temin edeceğim. Bu benim oyun boyu rahat kalmamı sağlayacak. Tabi zaman geçtikçe bunları arttırabilirsiniz. Bu sayıları kafanıza göre. Ben tabi hepsini koymadım. Göstermelik amaçlı böyle bir baştan sağma bir şey yaptım diyeyim. Peki. Bunu da arkadaşlar büyük ihtimalle 3 günde falan tamamlarsınız diye düşünüyorum. Bu işlemi. Taş çatlasın 4 olur yani. 13. veya 14. günde bu işi bitirirsiniz diye ümit ediyorum. Geldik ikinci yapacağımız şey domuz farmı. Tabii şunu bir kapatayım ben hileyi. Domuz farmını yapmamız için simya makinesinin yanına geliyoruz. Burada domuz evleri var. Sağ tık basarak kurulmasını iptal ediyorum. Artık bunu öğrendik zaten. Gidebiliriz. Ve biz arkadaşlar birazcık şey lazım. Duvar lazım. Duvar. Hani ben toplam 12 tane kırdım falan dedim ama buraya duvar kurmuş yanlışlıkla. Sizler arkadaşlar bir rahat bir 15 tane domuz evi falan kırın. Önerim. Çünkü işte duvara da ihtiyacınız oluyor. Duvar yaparken de cobblestone kullanıyorsunuz falan filan. Şimdi domuz farmını kuracağız. Nereye kuralım? Buraya kuralım mesela. Şöyle şuradan burada olsun. Örnek veriyorum. Geliyorum, bunu basıyorum. Şimdi nasıl kurmamız gerekiyor? Öncelikle bunları kurmadan önce ben şöyle ortaya bir yer yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu anda domuz farmı yapıyoruz. Siz de öğreneceksiniz. Nasıl çalıştığını da göstereceğim size. Gerçekten müthiş bir et kaynağı veriyor ve şu pigskin de kazanıyorsunuz. Pigskin'i zaten işte hembet yaparken, ondan sonra kask yaparken falan kullanıyorsunuz. O da değerli bir eşya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burayı 7 yaptım. Burayı da 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaptım. Rahat çalışalım diye bir şey yapayım. Siz de düzgünce görün diye gündüze çektim. Buradan bir tane kapı yapın. Ve bunu da buraya koyun. Buranın içine bir tane pigskin koyun. Şöyle ortaya koyun ve çıkın. Hayır lan, elimde balyoz var. Tabii ki de bu taş alanı biraz daha geniş yaparsanız içine yangın söndürücü makinesi de kurabilirsiniz. Biraz daha geniş yapın bence ki yazın eğer sıkıntı çekmeyin. Tabii yazın yine bu base'inizi kullanacaksanız burayı biraz daha geniş tutun ve yangın söndürücü makinesini içine kurabilin. Aksi takdirde domuz elleriniz yazın yanabilir. Ama yok ben yazın zaten madene falan ineceğim diyorsan gerek yok. Bu şekilde küçük tutabilirsin. Bu arada yaz rehberi videom da var. Hemen sağ üstte çıkmıştır şu anda. Onu da izleyebilirsin. O videoyu da izlemeni öneriyorum.
Şimdi domuz evlerimizi bunun etrafına kurabilirsiniz. Çok yakınına yani. Artık bundan sonrası sizin mimarinize kalmış. Sanırım bizim 6 tane kurabileceğiz. Sen de gel buraya. Bakın fark ettiyseniz domuzlar burada böyle bekliyorlar. Bunun sebebi bunu yemek için burada bekliyorlar. Bu pigskin'i yiyorlar. Ama etrafını duvarlarla çevirdiğimiz için yiyemiyorlar ve burada böyle bekliyorlar. Az çok mantığını kavramaya başlamışsınızdır. Bu sistemin nasıl çalıştığını göstereceğim. Merak etmeyin. Şu an çok yakın kurmuşuz. Şöyle biraz daha açabilirim. Böyle yapabilirsiniz. Biraz daha malzememiz var ama şimdilik gerçi yok lan, yetmiyor. Tamam. Bu kadar. Diyelim burada 5 tane kurduk. Şimdi gördüğünüz gibi bütün domuzlar burada. Peki biz bunları ne yapacağız? Arkadaşlar dolunayı beklemenizi öneriyorum. Dolunayı bekleyeceğiz. Artık bunlar böyle kafasına göre takılacak. Dolunayda bunlar arkadaşlar kurt adama dönüşüyor. Ve o zaman içlerinden 2 tane et ve yanılmıyorsam bir tane pigskin mi ne veriyor? Veya 2. Tam sayılarını göreceğiz birazdan. Sayılarını göreceğiz birazdan. Bu da bizim pigskin ve et kaynağımızı oldukça karşılıyor. Peki sistem nasıl çalışacak hemen gösterelim. Şimdi Dolunay biliyorsunuz ilk 11. 10. günde oluyor sanırsam. 10. günde oluyor. Ardından 20 gün sonra oluyor. Bu arada arkadaşlar bu domuz evlerini bu şekilde verimli olarak da kullanabilirsiniz. Kurt saldırılarında size böyle yardımcı olurlar. Kurt saldırılarında da yardımcı olurlar. Böyle de bir avantajları vardır. Etleri de yiyebilirsin. Yalnız bu eti yediği için arkadaşlar bu biraz kafayı yedi. Buraya gelmeyecek. Et yedi çünkü. Karnı biraz tok. Aç değil. Şimdi ilk dolunay artık 31. günde olacak. Tabii şu anda bir domuz eksik oldu herhalde onu. Yok öldürürüm, sıkıntı yok, tamam. Arkadaşlar dolunay 20 günde bir oluyor. İlk 10. günde oluyor. Ondan sonra 21 oluyor. İşte pardon 10, 31, 51, 71, 91, 111 bu şekilde gidiyor. Bakın ertesi gün dolunay olacak. 1, 2, 3, 4, 5 tane var burada. Şimdi bakın zaten şu aradaki ay işaretinden görebilirsiniz. Bir gün daha geçelim. Bakın şimdi geceyi bekleyeceğiz. Yalnız bakın bunlar evlerine girebiliyor. Bu şekilde evlerine girebiliyor. O yüzden 31. günün sabahı arkadaşlar buraya gelin ve bunları evden çıkmasını sağlayın ki geri evlerine girmesin. Bakın şu anda evlerindeler ve gece olduğu zaman bakın bu bir şey yediği için arkadaşlar şu anda bunu görmüyor. Yani istemiyor canı. O yüzden kafasına göre biraz daha serbest takılıyor. Ama bak hala gitmedi oraya. Neyse yemek istediği zaman gidecektir. Şu an bakın bir tanesi evine girdi. Çünkü ben günleri atlattığım için dengeyi tam kuramadım. Direkt sıkıntı oldu. Next diyelim, gece olsun. Bakın gece olduğu zaman Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi birer kurt adama dönüştü. Bunları şimdi gelip öldüreceksiniz. Lan pardon, şimdi şeyim açık, pardon. Heh. Direkt böyle çok hızlı vurursanız size dönüp geri vuramazlar arkadaşlar. Gerçi vurdukları da oluyor. Şu an ölümsüzlük modum açıkmış, pardon. Bak böyle duvarlara vurabilirsiniz ben gibi. Bakın döndü vurdu bir tane. Sıkıntı yok kaskım olduğu için. Bakın görmüş olduğunuz gibi buradan etleri şey yapıyorum. Tabii ben gibi böyle duvarlara vurabilirsiniz. Bunları tamir etmeyi unutmayın, yoksa domuzlar gelip yer yani, sıkıntı olmaz. Bakın yani büyük oranda arkadaşlar, şu an orada kaç tane domuz vardı bilmiyorum ama bakın 8 tane pigskin. Önceden var mıydı elimde bilmiyorum. 8 tane et. Tabii şu an bir tanesi de eve falan girdi hani. Bu şekilde çalışma sistemi var arkadaşlar. Bunları da her dolunayda öldürürseniz size pigskin ve et kaynağınızı karşılar. Peki biz bunu yaptıktan sonra aşağı yukarı bunu da 3 günde tamamlarsınız diye düşünüyorum. Veya en taş çatlasına da hepsini 4 günde tamamlayın. Bu yemiş olayını 4 günde tamamladınız. Domuz evlerini 4 günde tamamladınız. Ve 18. güne geldiniz. Kaldı 2 gün kışa. O 2 günde kışa hazırlanabilirsiniz. Peki diyeceksin kışa nasıl hazırlanacağız? Hemen sağ üstte bir video çıktı. Kış Rehberi adlı video. O videoya git ve o kışa nasıl hazırlanacağını öğren. O zaman sen hemen o videoya git izle. Biz de burayı kapatalım videoyu. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Görüşürüz.